My Play Home Zeynep okulda kilitli kalır. Ne yapacağım ya? Okulun kapısını da kilitlediler. Çok korkuyorum. Kimsecikler de yok. Acaba annem babamı mı arasam? Onların numarasını ezbere bilmiyorum ki. Ne yapayım ya? Çok da acıktım. En iyisi bir okulun kantininden yemek alayım. Yemek yapmasını da bilmiyorum ki. Çok tuvaletim geldi. Tuvalete gideyim en iyisi. Ay çok tuvaletim geldi ya. Gireyim. Kapımı da kapatayım. Bitti. Sifonu da çektik. Elimi de yıkayayım. Elimi kurulayım. Gideyim. Çok korkuyorum ya. Acaba okulun kantininde fareler falan var mıdır? Yoktur ya. Orası kantin. Okulun kantininde kimsecikler yok ya. Okulda kilitli kaldığım için olabilir mi? Ne yesem artık? Ne yesem? Bir tane tost yiyeyim. Isıtayım kendim. İnşallah bir şey olmaz. Isınsın. Tabak da alayım. Patates. Ne alsam bir de sosis alayım. Canım sosis çekti. Bu kadar yeterli bence. Tostum da pişmiş. Meyve olarak da ne alayım ya? Meyve olarak muz alayım. Başka çarem yok. Çünkü okulda kaldım ya. Acaba beni fark ederler mi? İnşallah fark ederler. Kurtulurum. İçecek olarak da bunu alayım. Çok korkuyorum ya. Garip, acaba kimse kapıyı açacak mı ya bana? Burada falan uyumak istemiyorum. Ama çok acıkmışım. Şurada oturayım. Yemek yiyeyim bari. Tostumu yiyeyim. Ne güzel, çok acıkmışım ya. 2 saattir burada kaldım. Keşke annem babamın numarasını öğrenebilseydim de onları arasaydım. İyi de internet yok. Çatal almayı unutmuşum.
Muz da yiyeyim. Ay çok acıkmışım ya. En sevdiğim meyve muzu da yiyorum. Ama böyle bir kötü ortamda muz yemek çok kötü. Bunu da böyle içeyim. Bitmedi ama neyse artık. En iyisi gideyim ya. Ama elime bir tane meyve su alayım. Buradan bir tane meyve su alayım. Çünkü su yerine bunu içmem lazım benim. İçeyim içeyim. Tamam. Çünkü su getirmeyi unutmuşum. Nasıl getirecektim ki? Okulda kilitli kalacağımı mı biliyordum sanki? Acaba beni kurtarırlar mı ya? Lütfen beni kurtarsınlar. Kimsecikler de yok. Keşke annem babamın numarasını öğrenebilseydim. Aa, fotokopi makinesi kendi kendine çalışıyor. Acaba birileri mi gelecek? Ne yazıyor ya burada? Ne yazıyor? Okuma yazmasını da bilmiyorum ki ben. Yarınki sınavlar. Yarınki sınavların kopyası. Ama kopya falan çekemem. Yerine koyayım. Kopya falan çekemem. Eğer kopya çekersem ben kötü bir insan olurum. Sınıfa gideyim. Bakalım sınıfta birileri var mı? Belki birileri gelmiştir. Sınıfta da inşallah biri vardır. Burası müdürün odası. Gideyim bakayım. Kimse yok. Ne kadar güzel bir bebek. Acaba alsam mı? Ya da yok almayayım. Bu hırsızlık olur. Bunu koyayım yerine. Bu ne? Aa, bu da mikrofon. Hoca buradan konuşuyor galiba. Kapatayım. Acaba bundan konuşsam benim sesimi duyarlar mı? Okulda kilitli kaldım. Okulda kilitli kaldım. Okulda kilitli kaldım. Duyan kimse de yok ya. Of. Aa, ses geliyor okulun içinden. Okul kapanmamış mıydı? Evet, kapanmıştı. Kapılar da kilitli. Okulda kilitli kaldım diye az önce bir ses geldi. Acaba içeri girip baksak mı? Akıllım nasıl gireceğiz? Kapı kilitli.
Ay, o zaman okuldakinin adını öğrenelim kızın. Belki sesimizi duyar. Akıllım mikrofondan konuştu. Nasıl sesimizi duysun? O da evet doğru. Kimin sesine benziyordu? Zeynep'in sesine o kadar benziyordu ki. Zeynep'in evini biliyor musun? Evet biliyorum. Tamam o zaman Zeynep'in annesine haber verelim. Tamam ben gideyim, sen burada kal, tamam mı? Tamam. Şuradan gidiyorduk galiba, evet. Şuradan gidiyorduk. Bir de şuradan. Son bir sokak kaldı. Burası onların evi. Ne oldu? Niye geldin? Galiba Zeynep okulda kilitli kalmış. Nasıl? Nasıl olur? Bilmiyorum. Mikrofondan sesini duydum. Okulun bahçesinde biz oyun oynuyorduk. Sonra ses geldi. Okulda kilitli kaldım diye. Tamam. Oğlum sen kardeşini getirmedin mi? Yo, benden sonra geleceğim dedi ve gelmedi. Tamam oğlum hadi gel hayatım. Kızımızı kurtaralım. Tamam hayatım hadi gidelim. Teşekkürler söylediğin için. Rica ederim. Senin evin nerede? Okulun yanında. Tamam gel seni de bırakırız gel. Gel. Hadi hayatım biraz hızlı sür. Hadi hayatım. Geldik işte. Hadi yine hayatım. Benim de evim burada zaten. Arkadaşım da içeride. Tamam hadi içeri girelim. Nasıl gireceksiniz ki? Kapılar kilitli. Okullar kapanmış. Nasıl olur ya? Telefonu da getirmeyi unuttum. Senin annenin telefonu var mı? Evet de ama annemin telefonu bozuldu. Nasıl olur ya? Kızımızı kurtarmamız gerekiyor. Bu da gelmedi ya. Vurayım kapıya tık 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 tık. Tık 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 tık. Galiba ses geliyor. Bir daha konuşayım. Lütfen yardım edin. Anne, baba. Kim varsa yardım etsin bana. Okulda kilitli kaldım. Öğretmenlerimi arayın. Beni kurtarsınlar burada. Kapıları falan açamıyorum.
Aa, bu bizim kızımızın sesi. Bizi çağırıyor ama nasıl gireceğiz içeri? Sonunda geldin ya. Niye, ne oldu ki? Kız bağırıyor, içeride ağlıyordu. Ağlama sesleri geliyordu. Kesin korkmuştur ya. Nasıl gireceğiz hayatım, kapıyı kırar mısın? Olmaz. Devletin okulu burası. Nasıl kıracağız? Devlet değil, özel okul. Tamam hayatım, her neyse. Anne ya, ben galiba güvenliğin evini biliyorum. Oğlum neden söylemiyorsun? Ama şurada bir tane ev var, orada yatıp kalkıyor. Bank. Ama evini çok hatırlamıyorum ki. Of. Galiba ben hatırlıyorum. Hadi gidelim, sizi götürelim. Tamam. Oğlum hayatım burada kalın, biz gidip geliyoruz. Neresiydi? Şuradaki yandaki şey. Bak işte buradan biraz gidince orada adam. Tamam. Buradaki adam oranın güvenliği. Ana bütün anahtarlar onda. Tamam. Beyefendi bakar mısınız? Ne oldu? Benim kızım okulda kilitli kaldı da nasıl olur? Okulda kimse yoktu kilitlediğimde. Kilitli kalmış işte. Tamam, hemen gidip kapıyı açalım. Tamam. Bak işte güvenlikmiş bu. Hadi biraz çabuk olun. Hadi içeri girelim. Sen güvenlik misin? Evet güvenliyim. Hadi içeri kapıyı aç. Kızım burada mısın? Kızım. Kızım. Kızım buralarda yok ya. Abla burada mısın? Abla. O senin ablan değil, kardeşin. Ben sana kaç kere diyeceğim. Kardeşim neredesin? Seni çok merak ettik. Neredesin? Buraya girecek mi acaba? Gir oğlum neyse. Kardeşimler buradayım. Sonunda beni fark ettiniz. Çok korktum. <laughs> Beni kurtarmayacaksınız diye çok ağladım biliyor musunuz? Tamam her neyse hadi gel çıkalım. Annemle babamlar seni çok merak ettiler.
Anne çok korktum. Kızım niye okulda kilitli kaldın? Ben okulda kitabımı almaya gelmiştim ve o sonra da adam kapıyı kapattı ve çıkamadım. Tamam kızım, çok korktun mu? Evet anne, çok korktum. Siz gelmeyeceksiniz diye çok korktum ve çok ağladım. Ay kıyamam benim kızıma. Anne hadi eve gidelim. Çok korktum. Hem de çok acıktım. Kızım kantinden yemek yemedin mi? Yedim ama anne kantinin yemekleri doyurmuyor ki. Anne bir şey söyleyeceğim. Parasını vermedim ama ben. Tamam yarın hocanla konuşur parasını veririz. Tamam anne hadi gidelim. Tamam hadi kardeşim. Babamlar kapıda çok merak ettiler seni. Hadi çıkalım. Tamam. Kızım iyi misin? İyiyim baba. Yere kim söyledi biliyor musun? Sevmediğin kız söyledi. Teşekkürler yerimi söylediğin için. Asıl ben teşekkür ederim. Çünkü seninle arkadaş olmayı çok istemiştim. Tamam bundan sonra en iyi arkadaşız. En iyi dostuz. Tamam. Kız sen niye söylemiyorsun okulda olduğunu? Kitabımı almaya gittim ve sen bana kapıyı kapattın. Çirkin şey. Kızım öyle şey deme. Affedersin küçük kız. Yanlışlıkla kapattım. Tamam ama bir daha kapatma. Çok korktum ve çok ağladım. Videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye. Görüşürüz arkadaşlar.